Merhaba, bu videoda Instagram hikayeler bölümüne gelen yeni bir özellikten bahsedeceğim. Öncelikle normal hikaye bölümüne geliyoruz. Hikaye ekleme yapar gibi. Sonra burada galeri çıkıyor. Galeriden bir fotoğraf seçiyoruz. Ben şuradan bir fotoğraf bulacağım. Evet, şu fotoğrafı seçtim. Sonra buradan yukarıdan çıkartmalar bölümü olan gülen yüz işaretine basıyoruz. Oluştur diyoruz. Sonra bir çıkartma oluştur bölümü var arkadaşlar. Buradan bir tane fotoğraf seçiyorum. Nesneyi seçmek için dokununuz diyor. Seçmek istediğim nesneye dokunuyorum. Bu yüzü kullanacağım. Çıkartma kullan dedim. Bakın, bu fotoğrafı buraya koymuş oldum. Farklı bir şeyler, her türlü şeyi yapabilirsiniz burada. Ben bunu yapmayı denedim. Umarım bu şekilde de paylaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.